4 ya da 5 validen bahsettiler. Değişiyor muymuş, değişmiş mi? Onlar MHP'li galiba. Oradan bir rahatlama olduğu falan söyleniyor. Ama durum bu. Şimdi gelelim Bahçeli'nin diğer konuşmalarını. Şimdi orada hani Erdoğan'a müthiş bir bağlılık, canımız, ciğerimiz, her şeyimiz, ondan kopamayızlar falan, tamam da bir de hani MHP şeyde Cumhur İttifakı'nda çatlak var diyenlere işte şunlar bunlar falan. Fakat bazı şeyleri var. Örneğin şimdi Amerikan Büyükelçisi için sözleri var. Böyle bir an durdum. Ya mesela Erdoğan bu cümleleri söyleyebilir mi? Erdoğan bu sözleri Trump'a söyleyebilir mi? Okuyacağım şimdi. Çünkü orada şöyle şüpheleniyorum. Yani Erdoğan söyleyemediği şeyleri mi Bahçeli'ye söyletiyor? Kendi kenarda duruyor. Tepkiye bakacak. Bir şey olursa müdahale edecek ya da diyecek ki tamam abi bu hedef yerine gitti diye. Çünkü bakın Amerikan Büyükelçisi için söylüyor. Şu rezalete bakar mısınız? Ateşkes kararının alınmasından, pardon bu Trump'la ilgili. Tom Barrack'a geliyorum. Yerini karıştırmışım. Yani notlarımda yerini karıştırmışım. Trump için söylüyor. Yani Erdoğan bunları Trump'a söyler mi, söyleyemez mi soracağım. Ateşkes kararının alınmasından bugüne kadar çoğunluğu kadın, çocuk olmak üzere 254 savunmasız insan hayattan koparılmıştır. ABD Başkanı'nın Gazze'deki ateşkesle ilgili kırılgan değil, çok sağlam sözleri de gerçeklerle bağını koparan, hayal aleminde dalan, keyfi ve tarafkir konuşan bir siyasetçinin bitmek bilmeyen hezeyanıdır. Madem ateşkes kırılgan değildir, o halde 20 günlük zaman diliminde 254 Filistin'in kanını döken, soykırıma devam eden Deccal ülkenin hunhar saldırılarını nasıl izah ve izah edeceksiniz? Şimdi bunu Trump'a söylüyor. Şimdi Erdoğan bunu söyleyebilir mi? Erdoğan ateşkesten bu yana İsrail zulmünün devam etmesine karşı çok sert sözler söylüyor. Ama Trump'ı hiç hedef almıyor. Halbuki hani Türkiye'de de büyük kampanya yaptılar ya, işte Trump, Erdoğan iki büyük dünya lideri el sıkışıyorlar falan. Ulan İsrail'in arkasındaki güç zaten Amerika ve Trump. Yani siz İsrail'in bütün bu zulmü yapmasını sağlayan, hatta destek olan, sırtını sıvazlayan adamla çok güzel görüntü veriyorsunuz. O zaman Erdoğan söyleyemez. İşte o zaman şüpheleniyorum ben. Diyorum ki yani Erdoğan'ın söyleyemediğini Bahçeli'ye bir söylet. Ama Amerikalılardan falan tepki, bakalım ne gelecek, Trump'tan bir şey gelecek mi? Çünkü ne oldu Amerika ile olan ilişkiler? Türkiye şu ana kadar bir şey kazandı mı? Görüyor muyuz? Hayır. Olmayacaktı çünkü öyle bir anlaşma olmadı. Adam bazı şeyleri dikte ettirdi. Bunları yap, bunları yap, bunları yap. O kadar. Gerisi hikaye. Gerisi bizim burada ahaliyi kandırmak için falan. İşte Amerika ile 100 milyar dolara çıkacak. Ha ben bunu 7-8 senedir duyuyorum ya.
İlk Trump döneminde de söyleniyordu. Arada Biden dönemi geçti. Hep aynı. Gitti Amerika'nın en zenginleri, hani bizim neydi Muhtar Kent. Yani Bill Gates'ler falan dahil Amerika'nın süper zenginlerini Erdoğan'la bir yemekte buluşturdu. O zaman da dediler 100 milyar dolar. Abi hala ya 10 milyar doları görelim önce. Ha, o ticaret var zaten. 100 milyara çıkacak. Allah'ım yarabbim. Ama Bahçeli durmuyor. Tom Barrack, Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi. Şimdi ona da diyor ki ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın Bahreyn'in başkenti Manama'da Türkiye ile İsrail arasında Hazar Denizi'nden Akdeniz'e kadar işbirliği göreceksiniz. Beyanat yaptığı beyanat ülkeye politik rota çizme densizliğine heves eden bir sefirin ileri düzeyde akıl tutulmasıdır. Henüz daha Gazze soykırımının hesabı görülmemişken, suçlular hesap vermemişken, iki devletli model gerçekleşmemişken bu sefir İsrail'le işbirliği olacağımızı neye dayanarak hangi hak ve yetkiyle iddia etmektedir? Şimdi o zaman şunu soralım. Tom Barrack istenmeyen adam ilan edilebilir mi? Erdoğan buna cesaret edebilir mi? Ama Bahçeli söylüyor. İşte şüphem orada. Erdoğan mı talimat veriyor Bahçeli'ye? Ya bunları sen açıkla, bakarız sonrasına. Bir tepki gelirse. Çünkü bakın dikkat edin. Erdoğan bu konularda hep geride. İsrail'e konuşuyor. Ya yani inanılır gibi değil. Tek cevap çıkmadı biliyor musunuz? Yani bu ülkenin Dışişleri Bakanı nerede ya? Ya adam açık açık. Senin İsrail'e karşı zirve yaptığın gün diyor ki Türkiye, İsrail Hazar'dan bilmem nereye kadar diyor işbirliği yapacak. Bugün mü, dün mü neydi? Daha da ileri gitti. Yani bir anlaşma yapacaklar dedi. Ticaret anlaşması falan. Ya bunların anlaşma yapılmış benim anladığım. Bu iş bitmiş. Yoksa yani Trump'ın çok güvendiği ve en çetrefilli bölgeye gönderdiği bir adam aptalca laflar eder mi? Hayır, malumu ilan ediyor belli ki.